Evet dostlar. Geldik yıkamaya. Bilenler, bilmeyenler için böyle tekrar tekrar çekim yapıyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ramazan geliyor artık.
Alıştır arka bunları.
Ramazan ayında bir yere çıkamıyoruz. Bu nedenle bir ay boyunca çalışmak zorundayız. İyi midir abi?
Yarım görüneyim de yine ayarlayayım bunu ben. Dur az daha senin gibi gevşedeyim.
Fazla yukarı verme abi.
Evet.
Fazla yukarı verme abi.
Nefis. Yok yok.
Manzara. Evet, var mı yok mu arkadaşlar? Hemen kontrol ediyorum hızlı bir şekilde. Dediğim gibi bazen vermiyor, bazen veriyor. Evet. 1, 2, 3, 4 parça toz arkadaşlar. Toz şeklinde. Yani bunu size göstermeye bile gerek yok. İnşallah iyi bir yerden toprak alırız. Böyle tam
İnşallah.
doluyken hemen gösteririz size. Haydi bakalım devam.
Devam ki.